Yürüyün. Asansöre binelim. Asansörle kaçalım. Ne oldu?
Baba bak.
Aa, burada da maskeler var. Koş. Aa, şunlara bakar mısınız? Koşun eve, koşun. Eve. Girin içeri. Aa, buradalar. Her yerdeler. Ne oldu? Aa, buraya gelmişler. Bu odadan çıkın. Bu odadan çıkın. Öbür odaya koşun. Öbür odaya koşun. Burada da varlar. Her yerdeler. Aa, bir dakika. Burada da var. Burada da maskeler var. Bu tarafa atlayın. Öbür tarafa koşacağız. Koşun. Kaçın. Burada da varlar. Maskeler burada. Aa, burada da varlar. Maskeler buraya da gelmiş. Kaçın. Kaçın. Mutfağa kaçın. Mutfağa, mutfağa. Ne oldu?
Arkana bak, arkana bak.
Aa, buradalar. Buraya da gelmişler. Maskeler buradalar. Koşun. Yatak odasına koşun. Ne oldu? Ne oldu? Aa, örümcek. Burada örümcek var. Çık çık. Kaçın. Balkona koşun. Balkona koşun. Aa, balkona çıkın. Aa, çıkamıyoruz. Aa, maskeler buraya da gelmiş. Melisa, Nisa buraya gelmişler. Koşun. Çocuk odasına. Çocuk odasına koşun. Koşun. Çocuk odasına. Çocuk odasına. Ne oldu? Ne oldu? O yılan. Kaçın. Nereye kaçalım? Aa, pencereye. Pencereye koşun. Pencereye koşun. Yılan var burada. Ne oldu? Aa, maskeler buraya gelmiş. Aa, nereye gideceğiz? Dış kapı. Dışarı çıkın. Dışarı çıkıyoruz. Parka. Kaç kaç kaç. Parka parka. Ne oldu? Aa, Melisa, Nisa. Aa, kapının önündeler. Aa, örümcekler çoğalmış. Örümcekler çoğalmış. Banyo banyo banyoya koşun. Banyo. Ne oldu? Ne oldu? Aa, banyoya giremeyiz. Yılan var. Mutfağa girelim. Ne oldu?
Timsah.
Aa, burada da timsah var. Koşun. Oturma odası. Koşun. Gir gir içeri girin. O ne oldu? Aa, burada da örümcek var. Burada da örümcek var. Buldum buldum. Öbür balkona çıkacağız.
Baba.
Ne oldu? Ne yılanı ya? Aa, bu kapıdan da çıkamayız. Balkona çıkacaktık. Yılan.
Kapının arkasına.
Kapının arkasına saklan Nisa. Kapının arkasına saklan.
Baba.
Ne oldu?
Bak.
Aa, timsah.
Baba.
Kaç. Kiler. Kilere koşun kilere. Aa, maskeler. Ya kilere de giremeyiz. Geçin öbür tarafa. Dışarı çıkın. Çık. O ne oldu? Aa, burada da varlar. Maskeler buraya da gelmiş. Kapat. Buldum. Arkaya koşuyoruz. Arkaya Nisa, arkaya koşuyoruz. Koşun. Aa, buraya da giremeyeceğiz. Aa, bunlar ne zaman geldi buraya? Koşun. Öbür tarafa. Öbür tarafa koşun. Yürüyün içeri yürüyün. İçeri yürüyün. Ya bunlar ne zaman geldi? Bunlar ne zaman geldi? Çıkın. Bu odadan çıkın. Bu odadan çıkıyoruz. Koşun. Oo, bunlar ne zaman geldi buraya? Zıplayın üstünden. Koşun. Öbür odaya. Öbür odaya.
Kaçın.
Kaçın, buradan da çıkın.
Baba.
Yürüyün.
Baba burada şey var.
O maskeler buraya da girmiş.
Baba diğer tarafa.
Öbür tarafa koşalım. Öbür tarafa koşun.
Baba burada da maskeler var.
Koşun. Ya bunlar ne zaman geldi Nisa?
Baba bilmiyorum.
Nisa bunlar ne zaman geldi? En küçük oda. En küçük odaya koşun. En küçük oda. Aç.
Baba açılmıyor.
Aç. Ha, tamam öbür odaya koşun. Öbürüne. Öbürüne girin. Oo, ne var? Oo, burada yılan var. Tamam öbür odaya gidelim bari. Oo, örümcek var.
Örümcek.
Arkanız mutfak. Oo, çık arkadan. Arkaya koşuyoruz. Arkaya koş. Açın açın kapıyı açın.
Kilitlenmiş.
Kilitlenmiş mi?
Evet.
Açın, zorlayın. Hadi açıl. Açılmıyor, burada kaldık. Neyse öbürüne koşalım, öbürüne koşalım. Nisa, Melisa koşun.
Baba ama örümcek var.
Örümcek var. Örümcek var burada.
Üstünden atlayalım.
Zıplayalım. Üstünden zıplayacağız.
Tamam neyse ilk önce sen.
Oh, zıpladı Melisa. Nisa zıpladı, Melisa da zıpladı, Nisa da. Ben nasıl zıplayacağım? Ya ben zıplayamam buradan.
Baba zıplarsın.
Ya ben zıplayamam, hayır. Yok, kaldım ben burada, zıplayamam ki. Nasıl geleyim oraya? Ya maskeler de var. Oh, geçmem lazım karşıya. Hadi biraz hızlanacağım. Çok hızlı geleceğim buradan. Tamam, hızlanıyorum. Ya maskeler bakıyor.
Ya baba tamam.
Tamam, hızlanıyorum, dur. 1, 2, 3. Çekilin ama oradan. Çekil. Oh, Allah, zıplayamadım ya. Zıplayamadım ama. Bekle. Oh. Ya ama örümcek bana bakıyor. Bana bakıyor. Bir şey yapar mı?
Baba
Ama bana bakıyor.
Baba ya.
Bana bakıyor ama.
Baba gel gel.
Tamam, bir şey yapar mı?
Baba bir şey yapmaz yapmaz.
Yapmaz, tamam. Tamam, geliyorum. 1, 2, 3. Hadi hadi. Allah, zıpladım. Zıpladım. Zıpladım üstünden. Örümceğin üstünden zıpladım. Geçtim.
Tak tak tak.
Burada bir şey var mı? Ha, burada ne var?
Baba kapıyı kapatalım.
Kapıyı kapat. Melisa kapıyı kapat. Aa, örümcek var, nasıl kapatacaksın? Çekilin. Çekilin, örümcek var. Hayır hayır, atma. Sinirlenir. Oh, oh, ne yaptın? Ne yaptın? Oh, itekledi. Oh. Oh, gitti. Ne oldu? Aa, timsah var. Çıkın yukarılara çıkın. Timsah var. Çıkın. Oh, çekil çekil. Oh, yukarı çık. Ah, çok yoruldum. Arkadaşlar acayip yoruldum ya. Melisa, Nisa, ben bittim. Oy, vallahi bayıldım. Oh, oh.
Baba.
Aa, vallahi çok yoruldum ya.
Baba ben de.
Dinlenin dinlenin dinlenin. Oh. Arkadaşlar bu neydi? Her şey geldi.
Ya.
Bu ne?
Baba.
Bu ne ya?
Baba.
Bu nereden geliyor bu ses?
Baba sen arkandan mı geliyorsun?
Ne oldu?
Baba.
Ne oldu?
Baba arkana bak.
Arkama bakayım.
Evet.
Bakayım ne olmuş arkama? Allah! Bu ne? Ya siz nereden çıktınız ya? Allah, kaçın kaçın. Bıktım vallahi, bıktım ya, kaçın.
Kaç.